Arkadaşlar bugün e, halamın mutfağına hoş geldiniz.
Açılışı ısrarla minik yeğenim yapmak istedi. Ben de onu kırmadım ve başlangıcı onunla yaptık arkadaşlar. Yine sizlere şahane bir tarifle geldim. Ramazan da yaklaşıyor. Ramazan sofralarında çok yakışacak bir tarif olacak. Hemen tarife başlayalım. Tarife önce kişi sayısına göre ayarladığımız patateslerle başlıyoruz arkadaşlar. Güzelce haşlayacağız onları ve çok güzel bir patates püresi elde edeceğiz. Bizim patateslerimiz çok büyüktü. Biz o yüzden bir buçuk tane kullandık. Bizim için yeterli geldi. Ben kabuklarını soydum ama siz soymadan da haşlayabilirsiniz. Şimdi de tavuk kebabını yapmaya geldi sıra. Arkadaşlar o kadar kolay bir tarif ki rahatlıkla yapabileceksiniz. Bir adet yeşil biber, bir adet de kapya biber kullandım. Yine söylediğim gibi kişi sayısına göre siz bu miktarları artırabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi minik minik doğrayabilirsiniz. Dilerseniz de robottan geçirebilirsiniz ama bence doğrarsanız daha güzel sonuç elde edersiniz. Bir adet orta boy soğanım, iki diş de sarımsağım var. Dilerseniz yine sarımsağı da çoğaltabilirsiniz. Ben böyle gördüğünüz miktarlarda iki adet göğüs kullandım. Ben tavuk göğüslerini küçük parçalar haline getirdim ve daha sonra da robottan çektim arkadaşlar. Bu miktarlardan da dört kişiye yetecek kadar çıktı arkadaşlar tavuk kebabımız. Zaten sonucunda da göreceksiniz. Gördüğünüz gibi robottan güzelce çektikten sonra son olarak da soğan ve sarımsakları çekiyorum. Gördüğünüz gibi işlemler bu kadar kolaydı. Şimdi baharatlama işlemine geldi sıra. Gördüğünüz gibi önce kimyon, pul biber, çok az karabiber ve tuz kullandık. Siz de dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz ama bunlar çok yakışıyor. Bir yemek kaşığı kadar salça ve biraz da sıvı yağ kullandım. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce yoğurmaya başladım. Birbirine geçene kadar, malzemeler bir bütün olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Kullandığınız miktarlarda yağ oranı az gelirse daha fazla ekleme yapabilirsiniz ya da tuz miktarını, baharatlarını tamamen damak zevkinize göre siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tavuk kebabını güzelce yoğurdum, bir kenara aldım. Şimdi görüyorsunuz bir on dakika kadar dinlenmesi yeterli olacak. Şimdi patates püresini yapmaya geldi sıra. Çok az tereyağı ilave ettik. Tuz ve çeyrek çay bardağı kadar da süt ilave ettik. Arkadaşlar yine burada şunu söyleyeceğim. Patatesinizin oranına göre sütünü yavaş yavaş ilave edin. İpeksi kıvama gelene kadar da eklemesini yapabilirsiniz. Zaten ezdikçe onu anlayacaksınız. Püremiz de oldu. Onu da bir kenara alıyoruz. Şimdi kebaba şeklini vermeye geldi sıra. Dilerseniz Çöp şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hem yağ hem de suyla denedim. Suyla olan kısmında gayet rahat şekil verebildim ama yağ ile çok rahat şekil veremedim arkadaşlar. Elinizi suyla ıslattıktan sonra gayet rahat şekilde kebaplara şeklini verebilirsiniz. Bu da benden size bir püf noktası olsun. Uzunca şekil verdikten sonra üzerine biraz bastırıp yassılaştırıyorum arkadaşlar. Güzelce anlatabilmek adına da tekraren size gösteriyorum. Benim için yeterli gelecek miktarda alıyorum elime. Daha sonra da uzatıyorum. Şeklini güzelce veriyorum. Dediğim gibi biraz da bastırdıktan sonra tamamıyla şeklini almış oluyor. Tabaktaki halini de göstereceğim size. Bakın gayet rahat şekilde yaptım. Çok da bereketli. Patates püresinin de son halini gösteriyorum sizlere. Bakın ipek gibi kıvamlı oldu. Çok güzel oldu. Tadı da şahaneydi. Bunu da tavuk kebabımızın altına koyacağız. Çok güzel olacak. İkisi birlikte çok doyurucu bir menü. Ben öncesinde bir tur kızartmıştım arkadaşlar. Bu ikinci tur. Pilav tenceresinde kızartmayı tercih ettim arkadaşlar. Dilerseniz de kapağını kapatabilirsiniz. Etrafa yağ sıçramasını isterseniz. Yağım kızardı. Tekrar koyuyorum. Burayı da hiç kesmeden size gösteriyorum. Bakın kenarları iyice beyazlaşmaya başlıyor. Piştiğini anlıyorum. Ara ara da zaten çevirip bakıyorum. Kızardıktan sonra da çevirmeye başlıyorum. Eğer sürekli kontrol edecekseniz, başında bekleyecekseniz altını açık şekilde bırakıp arkadaşlar hemen kızartabilirsiniz. Biraz kısıp daha güzel içini çeke çeke pişmesini isterseniz de çok az kısıp öyle pişirebilirsiniz. Şeklini verdikten sonra da yassılaştırdığımız için içi de gayet güzel pişiyor. Aklınızda da hiç soru işaretleri kalmasın. Ha pişmez diye düşünürseniz de daha fazla yassı şekline getirebilirsiniz. Zaten birazdan sunum aşamasında size içini de göstereceğim. Gayet güzel piştiğini göreceksiniz. Kızarma aşamasını da gördünüz. İki tarafı da gayet güzel pişti. Artık alıyorum. Diğer kalanları da tencereye ekleyip onları da pişirmeye devam edeceğim. Malzeme olarak da çok fazla malzeme yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Az malzemeyle çok güzel bir lezzet elde ediyoruz. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Ben bir dahaki sefere fırında yapmayı düşünüyorum. Dilerseniz böyle de yapabilirsiniz. Ama kesin denemeden de bir şey söylemek istemiyorum. Bence o şekilde de gayet güzel olur. Söylediğim gibi şimdi kalanları da ekledim. Tavuk sevenler için, farklı tarifler arayanlara da birebir çok güzel bir tarif. Görüntüsünü zaten görüyorsunuz. Lezzeti de bir o kadar güzel. Bunlar da piştikten sonra tavuk kebabım hazır hale geliyor.
Bayağı çıkmıştı arkadaşlar. Hatta tabakta hala çok fazla var. Ama abim işe gideceği için o önceden yedi. Dediğim gibi gayet güzel, doyurucu bir menü oluyor. Şimdi altına patates püresini koyuyoruz. Üzerine de tavuk kebaplarını ekleyeceğiz. Çok güzel görüntü oluşacak. Tarifin bütün aşamalarını size detaylıca anlattım. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yanına güzel bir çorbayla çok da doyurucu bir menü olur arkadaşlar Ramazan içinde de. Patates püresi zaten her şeyin yanına çok yakışıyor. Etle de balıkla da çok uyumlu. Kesinlikle tavukla da çok uyumlu oldu. Patates püresinin güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi üzerine tavuk kebabını koymaya başladım. Tavuk kebabının güzelliğini görüyorsunuz. Patates püresinin üstüne çok yakıştı. Birazdan da dediğim gibi içini göstereceğim. Çok güzel pişti. Evde yiyen herkesin de onayını aldı. Kısa sürede çok güzel bir yemek ortaya çıkardık arkadaşlar. Biraz hasta olduğum için konuşurken zorlanıyorum arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi size kebabın içini gösteriyorum. Çok güzel oldu. İçinin pişmesi, patates püresinin güzelliği görüyorsunuz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Telefondan izleyenler de hype puanı verirse çok mutlu olurum. Herkese iyi günler.